Arif, Bodrum'a başımıza bir şey gelmişse. Heh, gelsinler.
Baba. Babalarım, bakın ben bu konuda çok kırgınım. 11 yaşından beri ben bu dükkanda çalışıyorum. Patates soydum, bulaşık yıkadım. Ya o kasada durdum. İki dükkanın avucumun içi gibi biliyorum. Yani çok affedersiniz ama ben dururken Suzan...
Lan Veysi, sana dükkan mı emanet edilir?
Niye edilmesin?
Gel soruyor bir de.
Oğlum sen delisin lan. Düz deli. Bunun cevabı bu. Sen güvenir miydin kendine yani? Biz güvenemiyoruz. Sen güvenebilir misin? Sanmıyorum. Sanmıyorum.
Kusura bakmayın ama Suzan abla da deli.
Hormonlar.
Ah o hormonlar. Gerçekten ne zaman sinirlenecek, ne zaman öfkelenecek hiç belli değil. Hep sinirli, çok sinirli.
Ya bakın karım diye söylemiyorum ha. Her şeyimize karışıyor.
Oğlum, Suzan'ı zaten o yüzden başınıza koyduk ya. Suzan başınızdayken hiçbir halt edemezsiniz. Hadi, hadi. Yürü. Götür şunları arabaya.
Gel, gel Veys, gel.
Oh.
Biz yokken de adam gibiydik.
Ne of ya?
Anneciğim. Ya ben bu işin okulunu okumadım mı? Şu 5 gün benim için de güzel olacaktı işte. Dükkan nasıl çekip çevrilir onu öğrenecektim.
Kızım işte senin için ne güzel fırsat. Suzan ablandan bakar öğrenirsin.
Ya tamam da Hacer teyze yani bizim dükkanla Suzan'ın ne ilgisi var? En azından bizim dükkanı ben çekip çevirirdim.
Hadi güle güle de bana.
Hadi güle güle anneciğim.
Hadi.
Ya amma öpüştünüz lan.
Aman ne öpüşüyorsun ya?
50 kere mi vedalaşılır ya? Yeter, yeter.
Allah aşkına. Çocuklar hepiniz önce Allah'a sonra Suzan ablanıza emanetsiniz. Bak unutmayın. Hadi bakalım.
Baba, baba. Babacığım emin misin babacığım? Yok babacığım yapma. Baba son kararım yok baba.
Lan.
Bindirmem olmaz.
Lan.
Baba bir daha düşün. Bir daha düşün.
Oğlum. Lan vallahi tamam. Lan. Oğlum tamam. Bu bir daha tatile gittiğimizde her şeyi sana emanet edeceğiz. Tamam mı? Hadi Suzan al şunu yavrum ne olur. Lan.
Veysi.
Çekil. Çekil.
Ay delireceğim.
Hadi usta gidelim hadi.
Ay.
Hadi bakalım su gidelim.
Ay.
Ayşe hayırdır, ne oluyor?
Hiç sorma ya. Annemler tatile gittiler.
Süpermiş.
Süpermiş. Biz de Suzan yengeme emanet ettiler. Arkadan pis pis bakıyor hepimize ya.
Bak o fenaymış.
Suzan Hoca yine merdivenlerde.
Sus abi sus.
Gidemedik, yakaladı bizi.
Ayakkabılarını cilala Veysi.
Hı hı.
Müşterinin karşısına jilet gibi geçmeni istiyorum. Sen! Bugün senden iyi bir performans bekliyorum. Gözün başka yerlere kaymasın.
Baş üstüne.
Çavi! Azra ile yer değiştir.
Neden ya?
O niye o?
Zola'nın gözü sana kaysın istemiyorum çünkü. Derhal yer değiştirin! Çavi, senden bugün
Eğer iyi bir performans bekliyorsan bana bağırma yeter.
ne performansı be? İki tabağın ucunu tutsan mutluluktan ağlayacağım. Çalış kaytarma yeter. Güzel. Mezelerimiz tam. Etler hazır. Sizlere bir saat mühlet veriyorum. Gidin, ne yapıyorsanız yapın. Bir saat sonra herkesi görev başında göreceğim.
Emredersiniz komutanım. Çok özür diliyorum. Ben bir an kendimi askerdeymiş gibi şeye... Evet. O zaman ben gidiyorum.
Veysi! Nereye Veysi?
Hani bizim ara sıra böyle belli zaman dilimlerinde, belirli gün haftalar, periyodik gittiğimiz şey var ya bura.
Kuytuya.
Evet.
Hayır! İkinci bir emre kadar kuytuya gitmek yasaklanmıştır.
O ne demek ya? Suzan haksızlık bu, Allah Allah. Vurulacağım yahu.
Hayırdır siz? Ha? Nereye gidiyorsunuz?
Sen bir saat ara var dedin. Biz de bir yerlere gidelim dedik.
Ha, böyle baş başa ikiniz.
Biz sözlüyüz ya Suzan.
Sözlüsünüz ama evli değilsiniz. Tanrı aşkına anlıyor musun beni? Babamlar gelene kadar bu riski göze alamam.
Ne yapacağız peki Suzan? Dizinin dibinde mi duracağız?
<laughs> Saçmalama ne olursun. Tabii ki gezeceksiniz.
Nasıl olacak peki o iş o zaman?
Ayşe ile.
Ne? Ne demek o ya?
Sizin de gelecek. Yürü kız, yürü. İleri arş.
Al git, al git, al git. Al, ne yapacaksın?
Ama yani Ayşe'cim böyle olmaz. Sen git dondurmaya bir şey yap. Niye aramızda oturuyorsun?
Ya vallahi kusura bakmayın, biliyorum rahat değilsiniz. Ama işte ben de emir kuluyum sonuçta.
Ya nereden duyacak? Nasıl öğrenecek?
Ya görürse, ya görürse kimse bu ihtimali düşünmüyor. Yok siz el ele tutuşacaksınız diye hayatımı tehlikeye atamam. Ah, işte bakın arıyor. Hissetmiş, hissetmiş. Efendim yengecim.
Ayşe'cim aralarında oturmaya devam ediyorsun değil mi?
Tam ortalarındayım.
Güzel. Öyle acıyıp da Zolra çiftini yalnız bırakayım falan hiç bunlara girme canım, tamam?
Hayır, hayır yengecim sen ne dediysen o. Böyle ıslak hamburger gibi oturuyoruz. İkisi aşktan sırılsıklam, ben de ortalarında köfte gibi sıkışmış. Öylece duruyoruz.
Aferin. Tam da istediğim şey bu.
Tabii yengecim seni mutlu edebildiysek ne mutlu.
Okey, bye. Heh. Çalıyor.
Efendim aşkım.
Veysi selam. Ayşe aralarında oturduğunu söylüyor, doğru değil mi?
Doğru doğru. Üçü böyle yan yana balık istifi gibi oturuyorlar aşkım. Zola bir iki defa elini tutmaya yeltendi Azra'nın ama nasip olmadı.
Güzel.
Nesi güzel Suzan ya? Allah Allah nesi güzel. Yahu sapık gibi insanları dikizletiyorsun bana. Bu insanlar sözlü değil mi yahu? Bırak ne istiyorlarsa yapsınlar. Hayır şimdi Zola dayanamayacak, öpecek Azra'yı. Ben bir abi olarak buna hazır değilim Suzan.
Çok konuşma Veysi. Verdiğim görevi yerine getir. Yoksa sonsuza dek o kulübede kalırsın. Bay bay.
Ne?
Çavi selam. Veysi görev yerini terk etti mi, terk etmedi mi?
Ya bu ne saçmalıktır ya? Ya bu ne saçmalıktır ya? Veysi abi Ayşe'yi, ben Veysi abiyi. Ya gerçekten ben bu işlerden çok sıkıldım ama Suzan. Gerçekten çok sıkıldım. Sizlik bir şey yok. Devam edin siz. Ben burada emir kuluyum.
Ay abimin burada ne işi var? Vallahi hiç bana bakmayın, ben de emir kuluyum. Aynısı.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.